Gördüğünüz gibi Minecraft'ta abimle birlikte devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben at eğittim. Adı Bayan Beygir at.
Aynen arkadaşlar, ben buraya ahır yaptım. Abime dedim ki her giremiyor mu?
Görüyorsun. Girilmiyor. Şura, şurası benim yerim olsun.
Tamam, oraya gir. At kendisi girecek galiba. Arkadaşlar ben buraya ahır yaptım. Abime de dedim ki her videoya girdiğimizde senden iki demir alacağım.
Arkadaşlar ben Musab'ın bu ahırına bir tane hediye getirdim. Şuraya koyuyorum.
Ay.
Işık yaysın etrafa.
Ben de arkadaşlar yandaki eşek benim. Bir de şey.
Aynen. O Musab'ın eşeği. Arkadaşlar atımın adı Bayan At Beygiri.
Arkadaşlar bak ben bu arada set yaptım.
Al iki tane demirini.
Evet. Ham demir mi?
E, ne yapayım, ham var. Arkadaşlar ha, dur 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 dur. Size hemen bir şey göstereceğim. Ben de bir şey yaptım.
Evine git.
Gel burada var yanımda. Hem de simsiyah at var. Arkadaşlar evim gördünüz. Oğlum bu at çok güzelmiş yalnız. Ama canı az.
Bakayım bir de.
Sanki.
Ben bunları ben beyaz istiyorum.
Desen arkadaşlar evi.
Böyle kapkara istemiyorum. He, tam beyaz olmasa da
Arkadaşlar evin girişi şurada.
yandan giriliyor.
Arkadaşlar buraya daha birçok şey yapacağız.
Ben at aramaya gittim arkadaşlar. O ıı, köylerin orada atlar vardı. Onları alacağım.
Arkadaşlar ben bu yeri e, beyaz huş ağacı odun tahtasından yapmak istiyorum. Yani daha hoş durur gibime geldi. Ben şuradan
Arkadaşlar bu arada da keçiler saldırıyor.
bana bir tane vurdular aynen.
Ben doğru duydum zaten. Abim dedi.
Ha bu arada Musab obsidyen bulsun. Şu iki demirle biz büyü masası yapacağız arkadaş.
Ben valla obsidyen aramaya çıktım, bulamadım.
Nasıl?
Yani arkadaşlar önceki video ya. Önceki video değil de şeyde.
Biz kendimiz oynarken evet.
Aynen.
Arkadaşlar ben de balta yapıp geliyorum.
Sen bul.
Arkadaşlar devam ki. Devam ediyoruz ki.
Benim atımı göster, çok güzel.
Balta yaptık ki. Neredesin ki?
Ben benim atım ahırda, onu göster.
Ya arkadaşlar şunlar da bir gitsin ya.
Ben obsidyen buluyorum.
Yürü. Sen de bir yürü. Allah Allah. Çekilin ya. Arkadaşlar Mustafa obsidyen bulmuş.
Bulmaya gittim, buldum.
Yani bulmaya gitmiş, bulmuş. Ben atın oradan girmedi mi?
Girdi.
Kırmışsın ya.
Üstünü kırdım ha, girmedi.
Arkadaşlar Musab'ın atı. Musab bu arada diamond zırh bulmuştu. Musab'ın eşeği. Bu da benim atım.
Diamond zırh mı?
Bayan at beygiri.
Hı.
Musab'ın yatağında uyudum arkadaşlar. <laughs>
Akşam mı?
Akşamdı.
Ölüyorum.
Arkadaşlar ben şimdi odun kırmaya gidiyorum. Sen obsidyen buldun mu?
Bak şey, o senin gösterdiğin yer vardı ya, oraya gittim.
Hı hı.
Oradan alıyorum. Oradan onların altı sırf şey olduğu için
Hı hı.
kırıyorum. Aldığım için alıyorum.
Evet.
Ondan sonra ölüyorum, tekrar gidiyorum şimdi. Gideceğim.
Kaç tane var şu an?
Şu an iki tane oldu, bir tane daha almaya gidiyorum.
Arkadaşlar şu huş ağaçtan. Ha arkadaşlar burada ben evin bütün camlarını buradan yaptım. Görmüş olduğunuz üzere. Burayı çukur yaptım resmen.
Neresi orası?
Arka taraflar.
Of.
Arkadaşlar bu arada biz hiç bu tarafa doğru açılmadık.
Çöle doğru mu?
He.
Ha, aynen.
Bir gün oraya doğru maceraya çıkacağım. Hem de at, bayan at beygirle.
At beygir.
Aa şu şeker kamışlarını almam lazım. Çünkü kitap falan yapmamız gerekecek.
Bende kitap var. Ama sen gene de al.
Bir sürü.
yirmi bir tane var.
Evet. Böyle.
Kitaplıklardan alıyorum.
Al. Yani böyle bir dakika. Şöyle şunları başlayalım arkadaşlar kırmaya.
Ne kırıyorsun ki?
Odun.
Hmm.
Şöyle yapalım da gözüksün. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Fatih falan da gelecek. İnşallah bize.
Aynen. Üst direkt vurduğumuz video.
Üstte kurma challenge yapmıştık ya benim kanalda.
Aynen.
Sonra Jenga videosu, limon yeme cezalı falan.
Aynen.
İşte oradaki Ebrar'la Fatih gelecek. İnşallah. İşleri rast giderse. İşte onlarla da Minecraft çekebiliriz belki. Şey İzmir'de çekeceğiz dedik de.
Çekin.
Çekemedik arkadaşlar. Yoğun bir tempo oldu bayram gezmesinde. Hem bu se bu server harita daha iyi.
Aynen.
Arkadaşlar köye gidip köylü getirsek mi?
Niye? Kaçarlar buradan.
Şey gibi yaparız ha, Furkan Yaman gibi.
Ha. Abi ver bakalım şeyleri, elmasları. Neredesin?
Şimdi bekle geliyorum. Bekle Musab. Musab.
Şeyde misin o yukarıda?
Arkadaşlar Musab aldı şimdi şeyleri.
Aynen, elmasları aldım. Crafting table'ım nerede?
Arkadaşlar oyun çok kastı.
Crafting'in nerede? Hı. Yapıyorum. Nereye?
Yap ama koyacağımız yeri beraber şey yapacağız, kardeştireceğiz.
Aa, kitap. Kitap eksik.
Ya ben dedim.
Dur şurada kitap yazalım.
Hayır, kitabım var, kitabım var, bekle getiriyorum.
Kitap.
Yaptın mı sen?
Deri, deriyle kağıttan yapılıyor.
Yaptın mı?
Kağıt neyden yapılıyor?
Şeker kamış.
Kağıt.
Galiba.
Ben kağıt yapıyorum.
Sen yap kitabı bana at.
Ama şu altlarda belki şey vardır. Deri. Deri ver. Aynen verdi.
Ha şu atların ölü sesi var ya, o kadar şey ki.
Al yaptım, bir tane kitap attım.
At.
Kaç tane daha lazım?
Bu kadar mı?
İyi.
Nasıl lan?
Bir tane daha obsidyen lazım.
<laughs> Hemen koşup alıyoruz.
İyi sen orada al, ben de.
Dur ben senin yatağına tıklayayım, hemen oradan doğayım. Öleceğim ya.
Hı. Arkadaşlar ben de orada evin şeyini kazayım.
Dur ben şu zırhları çıkartayım da lava düştüğüm için hasar görmesinler.
Burada değil. Neredeydi ya? Şunları alalım arkadaşlar. Kazma yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ya gereksiz bazı şeyleri sandığa koymak istiyorum. Arkadaşlar bu arada biz zengin olunca ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ona göre yani.
Ne yapacaksın?
Bir şey yapacağım.
Ne konuşuyorsun?
Yani o kafamızdaki ekmek için bir şey yapacağız. Arkadaşlar aslında şöyle hiç kırmadan beyaz mı çıksam? Yok ya. Hemen arkadaşlar ben buraları kırayım. Arkadaşlar Survivor serilerini gidip önceki videolarını da izlemeyi unutmayın. Yani sadece gelip de bu videoyu izlemeyin. Yazık oluyor.
Aynen.
Yani daha iyi anlarsınız canım. Fatihler gelirse inşallah onlarla bir madene ineriz. Oynarsak da. Gördüğünüz gibi şu ev. Server biraz büyümeye başladı. Musab da birkaç bir şey yapıyor artık.
Hı hı.
Ben daha çok böyle bina olarak çalışıyorum. Madene genelde Musab gidiyor. Öyle yani.
Ver abi şeyi. Aa ben
Sen de ya.
ben niye evimde doğdum ki? Senin yatağına tıkladım.
Uyuman lazım, uyuman.
Ha yataktan çok uzak demişti. Ondan olmadı. Doğru. Uyumam lazım değil.
Ee, büyü masasını nereye yapacağız? Çünkü ortak kullanan bir alanımız olmadı.
Aynen. Senin evin içine
Tavuk farmının yanına yapsana.
yapalım.
Ama çok dibine değil yani, yanına dediysem de.
Yapıyorum. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar Musab büyü masasını yaptı.
Şunları ben de kırıyorum bu arada.
Evet, kitap.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben zamanında şeker kamışı ekmiştim. Arkadaşlar her zaman geleceğe yatırım yapıyorum. Onun için.
Çok yatırımlı bir çocuk.
Yani Musab şimdi onları gidip toplayacak. Ben de açlıktan koşamıyorum arkadaşlar. Kendime yemek bile alamıyorum. O yüzden videoya like atın. Para kazanmamız lazım. Kaç tane varmış? Şeker kamışlarıma bakacağım. Hemen toplama.
Bir dakika ya.
Bakın arkadaşlar yaptığım işte yatırım bu. Bunların hepsi yatırım. Hepsi geleceğe dönük yatırım. Yani hayat yatırımdır arkadaşlar. Yatırımdır.
Topluyorum.
Topla ama üstlerinden top kıracaksın.
Biliyorum. Dur ben de şunları.
Ben toplayacağım arkadaşlar. Evinin kapısı açık kalmış.
Benim hep açık.
Hırsız girer.
Kendine hırsız diyor arkadaşlar.
Niye? Ben kendime mi hırsız girerim?
Bu dünyada başka biri olmadığına göre. Bak suya düşüyor.
Düşsün, ne oluyor da sanki?
Derler.
Allah ya.
Oyun bende kastı, sende kastı mı?
Evet. Tamam, yirmi sekiz tane şeker kamışı var.
Kaç?
yirmi sekiz. Al.
Çok çok kastı.
Al, kağıt da attım.
Hı, ver.
Arkadaşlar kitaplı yapacağız. Tamam. Şey de attık. Büyü masası.
Attım ya.
Hı. Şimdi bunu kuracağımız yere gidelim.
Hadi yürü. Abi havada uçuyor. Oyun abi oyun mu gitti?
O. Arkadaşlar ben yapıyorum şimdi şeyi. Tam böyle buraya bırak koydum. bir, iki. Şuraya mıydı? Tam buraya bir. Tam buraya. Tam buraya. Tık. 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 Şuraya iki tane daha koyduk mu? İşte öyle çıkacağız. Öyle olacak.
Oha.
Bakalım. Mesela kazmaya. Lacivert taşla yapılıyor. Büyü seviyesi.
Kazma kazmaya ya verimlilik iki veriyor.
Verimlilik falan var. Verimlilik iki.
Öyle iş mi olur?
Sonra balta koyduk. Büyü, eklem bacak. Servet. Bir. Servet ne oluyor ki?
Servet ne bilmiyor musun?
Yok.
Mesela bir tane elması kırdım, iki tane veriyor.
Hmm. Tamam tamam.
Hemen
Arkadaşlar bir eve gidelim bak, ben eve yeni bir şey yaptım.
İnek mi gördüm? İnek gördüm. İnek.
Ben bir anca gideyim arkadaşlar. Bir eve gideyim.
İki tane de biber.
Arkadaşlar evime yaptığım önemli şey. Şimdi şuralara sandıkları koydum. Böyle çıkıyor. Yukarıda bir kat var. Orası için güzel planlarım var. Tabii merdiven falan her şey değişecek. Şöyle bakın. Güzel. Çok buraya yapıştırmadım ki çirkin durdu öyle. Hem de böyle manzaraya bakabilirsin. Önünden dere akıyor. Burada şuralara siyah ince cam çekeceğim. Siyah bulabilirsem tabii. Siyah olmasını istiyorum. Daha hoş durur. Daha nezih görür. Yani ben bu evi dekore ederim zaten video dışında. Aşağı tarafta sandıklar olacak. Şuraya fıçıları yerleştireceğim. Öyle yani şey crafting fırın falan. Eşyalar. Daha birçok eşya yapacağız kendimize. Fır, fırın falan yapacağız şöyle. Tabi ilerleyen bölümlerde daha da fazla şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar ben fıçıları yaptım. Şöyle koyayım. Tık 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 tak. Şuraya da bir başka bir crafting yapalım. Güzel duruyor yani. Aslında oraya nalbant masası neymiş? Okçuluk masası. Bir taş kesme aletinden örs falan onları koyayım oralara.
Abi sen neredesin?
Ben evimdeyim. Arkadaşlar merak etmeyin. Garibi ben buradan çıkaracağım. Sıkıntı yapmayın. Şunları şu alalım ve şunu alalım.
Abi bana baksana bir.
Daha sonra bu burada dur. Ne var?
Hani alamıyordum?
Oo, almış mızrağı Musa? Şu taş kesiciyi ben oraya koyacağım arkadaşlar.
Lazlar falan mızrak bulamıyor. Biz dördüncü, beşinci bölümde buluyoruz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bence gayet şurası güzel durdu. Şöyle güzel şeyler yapacağız yani ya.
Mızrağımı tabii ki kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Yanıyor, yanıyor. Elinde bak ne var bunun.
Tavuk.
Tavuk değil.
Ne?
Deniz kabuğu.